Ben test ederken uzay montaj yaparken anakart yanmıştı, bir de işlemci yanmıştı. Şimdi teste alıyorum. Şeye koydum da, kasaya koydum da teste alıyorum. Teste alalım şunu. Multimetre. Multimetrede 2000 ohmajında olsun ya da diyot bölümünde olsun. Her iki şekilde okunur zaten. Yani ohmajları aynıdır diyot kademesiyle ohm kademesi. Şu şekilde yapalım da gözüksün böyle. Şuraya ele alalım bak. Mesela diğer kartıyla şey yaptım, ölçüm yaptım. İkisi aynı çıkmadı. Yani bende bir sağlam kart var, bir bozuk kart var. Aynı marka değil yani. Ortalama hemen hemen işin şeyi olursan kavrarsın. Şu MOSFET'lere bakalım. Şu MOSFET'lere bakalım. Gidiş gelişlere bakalım. Evet. 150, 156 ohmaj gösteriyor. Neresi zayıftı? Evet. Şuraya. Source ayağı. Source ayağı kaçakta. Yani bunun MOSFET mi yapıyor? Yok, hayır, MOSFET değil. Hani korktuğum başıma gelirse çip yanmış olasılığı var. Yani %25 ohm kan şeyinde çıkıyor. 25 ohm çıkıyor source ayağında. Diğer MOSFET'e bakalım. Drive'ına bakalım. Drain'e bakalım. Aynı şekilde. Source drive'a geliyor. Aynı şekilde bunlar da birbirine bağlıdır. 25. Şu MOSFET'in source ayağına bakalım. Source ayağı. Source ayağı şeydedir. Eksidedir. Şasededir. O şaseye bağlı. Eksiye bağlı. Dibe inmesi. Yani şu bildiğin hat ohmajın düşmesi şunu tetikliyor. Şunu bir ölçelim. Şu MOSFET'i bir ölçelim. Drive'ına bak, şu ölçelim. 25 aynı şekilde. 25 ohm. Yani bu dibe yakın gelmiş, yani ohmajı düşmüş. Bir parça yanmış. Yani bir parça düştüğü için yüksek amper çekişi neden oluyor.
Şuna bir bakalım. Yani şu güney kutup, şu kuzey şeyine bakalım. Kuzey çipine bakalım. Şu MOSFET'e bakalım. Drive'ına bakalım. Evet, 25. 25. 25. 25 ohm. Şeyine bakalım. Gate'ine bakalım. Gate. Gate'ine baktık. Normal. Source'una bakalım. İşte tam aradığım nokta. Bu noktadan kaçak oluşuyor. Yani kaçak düşen nokta burası oluyor. Yani normalde bu düşünce şimdi sağlam kartıyla bozuk kartı eşleştireceğim. Yani şu kullandığım bozuk karttır. İşlemciyle beraber yanan kart. Şimdi bunun şeyine bakalım. Çalıştıralım böyle. Çalıştıralım ve bunu da voltaj kademesine götürelim. Evet, voltaj kademesine getirdik. Şimdi noktayı şu şekilde bulduk. Şu noktayı bulduk. Source ayağı. Yani şu temelde şu ayak. Şu ayak oluyor. Temelde şu ayak oluyor. Source ayağı. Source ayağın dibi kaçakta. Yani peki bu nereden oluyor? Ya şimdi bunu biz çalıştıracağız. Ve duruma bakacağız da bir parçam yanıyordu. Isınıyordu. Şimdi çalıştıralım böyle. Voltajını tutalım. Voltajına bakalım. Şurası 1.24, 1.2 volt. 1.2 volt. Gate'ine bakalım. Gate'ine baktık. 3.3.9, 4 volt diyelim. Şu source'una bakalım. Şu düşüşte mesela 1.2 volt. Mesela 1.2 volt ohmaj düşük taraf 1.2 volt. 1.2 voltun üzerinde. Source'a bakalım. 1.18. Yani bu düşüşte. Düşüşte olunca şu parçam yanıyor. Şu MOSFET yanıyor. Evet, elimi zaten hafif hafif değdirdiğimde yanıyor. Şuna yanık kısmına bakalım. Yanık kısmına bakalım. Yanık kısmı MOSFET'ine bakalım. Gate'ine bakalım. Gate'ine bakalım. 1.7, 1.8 volt. Gate drive'ına bakalım. Drive'ına bakalım. 1.75 volt. Source'una bakalım. Çıkışına bakalım. 5 volt. 5 volt. Ya şimdi şurası kapatalım böyle.
Şimdi bu ohmaj 20 ohm'a düştüğü için şu bölge, şu source mesela şu MOSFET'te yanmaya başlıyor. Bu çekiştedir. İlla bu MOSFET bozuktur diyemezsin. Çünkü ortaklaşa hepsinin ohmajın düştüğü nokta 20 18 volttur. Yani şu source bacağından oluşuyor. En düşük veren ve en bağlı parçaya bağlı olan nokta şu source oluyor. Şu source oluyor, 18 ohm veriyor. Ya şimdi biz burada ne yapacağız yani? Şu parçayı kaldıracağız. Yani şimdi yapmayacağım. Part 2 olarak, part 3 olarak çıkartacağım bunu. Şu noktayı şu noktayı kaldıracağım. Ondan sonra ilk önce şey yapacağım. İlk önce sağlam kartı da ölçeceğim. Birlikte. Ya, birlikte bakalım biz bunu. Yani bu 18 ohm'da çekişmeye olduğu için şu RAM tarafından da çekiliyor. Yani voltaj çekildiği için şu MOSFET yanıyor. Çünkü buradan source bacağından şuraya geliyor akım. Yani çekişmede, yani bir noktada kaçak oluştuğu için şu an komple çekişte olduğu için şu bazı parçalar ısınmaya başlıyor. Yani kısmı da bu yani. Bu buradan şüpheleniyorum. Şu çip. Nitekim Crossfire'da bir tek bu kabloyu kullandım. Bir de 24, 25 pinli olarak kullandım. Ya dedim hani böyle fazla tuttuğum için yandı yani. Anakarta yandı. Şey de yandı. Anakartın şeyini değiştirdim. Kapasitörleri değiştirdim. Onu bunu değiştirdim de. Yani ama şu kaçak konusunda bir bakalım böyle. <clears throat> Yani şimdi şunu çıkartalım böyle. Böyle. Şu sağlam kart abi. Şu sağlam kartı indirmeden şunları böyle biraz çekeyim de. Masam dağınık böyle. Kendimi de bulamıyorum şey takmaya. Şunu bakalım da. Şuraya bir tane şey takalım öyle. Ya şimdi bozuk kart sağlam kartı karşılaştırma yöntemi şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani hem iki kartı birleştiriyorsunuz. Ya şimdi birleştirme diyot kademesine getirelim böyle. Diyot kademesine getirdik ve başlayalım. Bu nokta dedik. Bu noktadan başlayalım.
Bak 22 ohm, 22 ohm çıkartıyor. Şu noktaya bakalım. Source noktaya bakalım. 18, 18 ohm, 18 ohm veriyor. Yani bu oldukça ya şimdi şuna bir bakalım. Şuna bir bakalım. Sağlam karta bir bakalım. Şu herhangi bir şey. Şunu diyemezsin. Ya şu bağlı değil. Yani şu benim amper kanalını arıyorum şu an. Amper kanalı. Amper kanalı.